Merhaba sevgili çocuklar. Ben Perihan Akgöz. Bugün sizlerle birlikte Delta Kültür Yayınevi tarafından hazırlanan 2022-2023 okul ajandası için bizzat benim hazırladığım demek isterdim ama ben hazırlamadım. Çok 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 eskiden hazırlanmış. Lakin sizler de görün bilin istediğim için ajandaya yerleştirdiğim diye düzelteyim daha doğru olur. Nim oyununu hep birlikte oynayacağız. İyi ya Perihan öğretmenim, okul ajandası mı, o da ne, hiçbir şey anlamadık diyenler. Çocuklarım, hemen okul ajandasını sizler için tanıtmak isterim. Okul ajandası demek ödevlerimizi yazabileceğimiz sıra dışı bir not defteri, yazılı tarihlerini yazabileceğimiz harika bir hatırlatıcı ve geleceğe miras bırakabileceğimiz sıcacık bir günlük. Aynı zamanda böyle enerjiniz düştüğünde, motivasyonunuz düştüğünde sizi elinizden tutup kaldırabilecek bir arkadaş. Yani çocuklarım, okul ajandası demek eğlenirken öğreten, öğretirken de hayatımızı düzene sokan harika bir yol arkadaşı demek. Perihan öğretmenim, bu okul ajandasını biz nereden bulabiliriz diye düşünenler, hemen söyleyeyim size. Çocuklarım, hangi çağda yaşıyoruz? İnternete giriyorsunuz, Google açıyorsunuz, 2022-2023 okul ajandası diyorsunuz. Her yerde karşınıza Delta Kültür Yayınevi'nin hazırladığı okul ajandası çıkıyor. İnternetten alışveriş yapmayı sevmiyoruz diyenler, merak etmeyin, sizin için Delta Kültür Yayınevi bütün kitapçılara gönderdi okul ajandamızı. Neyse, bu kadar reklam yeter. Hadi o halde hep birlikte Nim oyununu oynamaya başlayalım. Gelelim Nim oyununun nasıl oynandığına. Çocuklarım, şimdiye kadarki oyunların size tanıtımını yaptım ama onlar tek kişilik oyundu. Tek başıma oynayabilmiştim. Lakin Nim oyunu iki kişilik bir oyun. Size tavsiyem şudur. Ajandamızda kesmeniz için, pulları kesmeniz için bir bölge bıraktım. Evet, o pulları keseceksiniz ama tek başınıza oynayamayacaksınız. Ve orada demiştim ki ben arkadaşımı buldum ya siz demiştim. Şimdi size Nim oyununu oynayacağım arkadaşımı, yani eşimi Şükrü öğretmeninizi davet ediyorum. Alkış, alkışlar Şükrü öğretmenimize gelsin.
Merhaba.
Şükrü öğretmenimizle birlikte bugün Nim oyununu oynayacağız. Öncelikle Nim oyununun kurallarını hatırlatmak isterim. Ajandada zaten yazıyor ama çocuklarım, Nim oyunumuzda taş topluyoruz. Aslında bir diğer adı da taş toplama oyunu. Taşı neye göre topluyoruz? Bakın, taşı istediğimiz satırdan istediğimiz kadar toplayabiliriz. Yani istersen ben en alt satırdan 5 tane alabilirim ya da en alt satırdan 4 tane ya da bir üstteki satırdan 2 tane de alırım ya da komple bir üstteki satırın hepsini de alırım. Peki öğretmenim, burada da her şeyi yapabiliyoruz. Neyi yapamıyoruz diyenler, çocuklarım, bir bu satırdan bir bu satırdan almak var mı? Yok, hayır. İlla ki aynı satırdan almak zorundayız. Şimdi Ben buradan aldım. 5 tanesini, 6 tanesini topladım. Sıra Şükrü öğretmeninize geçti. Peki pas diyebiliyor mu? Pas diyemiyor. Üç kağıtçılık yapamıyor. İlla ki o da taş toplamak zorunda. Peki öğretmenim, bu oyunun amacı ne? Çocuklarım, oyunumuzun amacı en son taşı rakibimize bırakmak. Nasıl mı? Hadi başlayalım o zaman. Yazı tura mı, taş makas kağıt mı?
Senle başlayalım. Centilmenlik yapalım.
<laughs> O zaman başlıyorum ben. Diyorum ki en alt satırdan bir, sakız yapıştırıcım sen kal burada canım. 1, 2, 3, 4, 5 tane topladım. Sıra sende.
Ben de fazla zorlamayayım kendimi. En üstten bir tane alayım.
En üstten bir tane aldın. Aslında sonraki hamleleri düşünmek gerekiyor değil mi Şükrü öğretmenim?
Tabii ki.
Şimdi düşünmeye çalışıyorum en son taşı size nasıl bırakabilirim diye ama neyse, şuradan bir tane aldım ben. Evet, sıra sizde.
Ben de buradan iki tane alayım. Önce alayım sonra düşüneyim.
İki tane aldıysan ben bir şey düşündüm. Bakayım düşündüğüm doğru çıkacak mı? Şuradan iki tane alıyorum. Bismillahirrahmanirrahim. Hadi inşallah. Olacak, olacak, olacak.
Ben de buradan bir tane alayım.
Sen oradan bir tane alırsan vurdu ve gol oldu. <laughs> Perihan öğretmen kazandı oluyor. Çünkü neden? Şimdi ben bu satırdaki 3 tanesinin üçünü birden alıyorum ve son taşı sana bırakıyorum. Şükrü öğretmeniniz yine tahmin ediyorum ki centilmenlik yaptığı için oyunu bana kazandırdı. Bir tane daha oynayalım mı?
Siz daha gerçekçi oynayabilirsiniz.
<laughs> Bir tane daha oynayalım mı? Hadi bir tane daha oynayalım.
Olur.
Ama bu sefer centilmenlik yapma. Az öncekinde ben başladım. Bu sefer sen başla. Strateji oyna. İlla benim öğrencilerim diye beni kazandırmak zorunda değilsin. Aslında yayından önce onu tembihledim. Dedim ki ben kazanayım Şükrü öğretmenim, benim öğrencilerim ya. Beni iyi görsünler dedim ama hadi hadi vazgeçtim. Sonuçta senin öğrencilerin de şu anda izliyorlar bizi. Öyle tahmin ediyorum. Ne diyorsun Şükrü?
Olabilir. Olabilir.
Şimdi senin öğrencilerin için oynuyoruz. <laughs> Evet, sıra sende. Az önce ben başlamıştım.
Ben bozmayayım. Gene en üstten bir tane alarak başlayayım.
Kameradan nasıl görünüyor? Gayet iyi görünüyor. Sen en üstten bir tane alırsan ben de en alttaki 6 tanesini birden alıyorum. 6 mı 7? 7'sini birden alıyorum. Evet, 3, 4, 5, 6, 7.
Evet, 7 tane.
Tamam, ben 7 alıyorum da geri kalanları sayıyorum. Geriye kaç tane kaldı? Kendi kendime stratejiler üretmeye çalışıyorum.
Evet, ben buradan bir tane alıyorum. Kendimi hiç yormuyorum gördüğünüz gibi. Bir tane bir tane.
O. Sen bir tane alırsan ben de bir tane alırım.
O zaman ben de buradakilerin hepsini alırım ve oyunu kazanırım.
Vurdu ve gol oldu. <laughs> Evet. Keşke oradan alsaydım değil mi? Bir kere daha oynayalım mı?
Hayır.
Bir kere daha. <laughs> Bir kere daha oynayalım. Nasıl görmedim oradaki üçleri?
Kazanınca hemen bırakıyoruz.
<laughs> Son, hadi son.
O zaman bir daha oynayalım.
1-1.
İyi olan kazansın o zaman.
Arkadaşlık kazansın.
Zaten oyun oynarken önemli olan eğlenmek.
Evet, çok kolay görülüp de bu kadar kafa yormamız gereken nadide oyunlardan biri sanıyorum. İlk bakışta çok kolay görülüyor. Aynı satırdan alabiliyorsun bütün taşları ve tek bir tane taşı karşındaki rakibine bırakmaya çalışıyorsun. Sıra bende.
Evet.
Az önce nasıl bir hamle yapmıştım ya, o hamlenin <laughs> aynısını yapayım, kazanayım. Diyorum ki hiçbir strateji planlamadan en alttan başlıyorum sürekli ya. Değişiklik olsun ama yenileceğim gibi geliyor. Neden acaba?
Bakalım.
1, 2, 3, 4 tanesini aldım. Hadi bakalım.
Ben gene hep aynı başlıyorum. En üstten bir taneyi alıyorum.
Sen en üstten bir tane alırsan, şimdi diyorum ki şu üçünü alayım. Ben bu üçünü alırsam sen bunların hepsini alsan.
Böyle anlatarak oynanmaz ama ben.
Ama anlatarak oynamam lazım. Bu anlatmamız gereken bir durum.
Tamam, hadi anlatacağım.
Şimdi ben bu üçünü birden alsam, sana sen bunların hepsini alırsan bu bir tane bende kalır.
Evet.
En iyisi ben şu bir taneyi şu ortadan kaldırayım. Bir kalmasın bir yerde ki kafamız rahat etsin. Evet, sıra sizde.
Evet. Ben gene şuradan bir tane alarak hiç riske girmeyin. Devam edelim.
Ben buradan şöyle alıyorum. Şunu da alacağım, bekle. Şöyle aldım.
O zaman ben de buradan bir tane alayım. Ben anlatmıyorum ama neler düşünüyorum.
<laughs> Anlatsana.
Buradan alsaydım öğretmeniniz bunu alıp bana bir tane bırakacaktı ve kaybedecektim.
Gerçek. Evet, peki <laughs> sen onu yaptıysan acaba amacın ne?
Ama kaybetmeyi hiç sevmem.
Ben buradan bunu alırsam sen onun ikisini. Ben onun ikisini alırsam. Ay, yenildim mi ben?
Bakalım ne olacak? Hayır, daha hiçbir şey belli değil.
Yenildim sanki. Şimdi ben onun ikisini alsam. Şuradan bir tane alsam ikisini alacağım. Şuradan birini alsam ben. Sen bunların ikisini alacaksın, bir tane bana kalacak. Şu ikisini birlikte alsam bu sefer bunun birini alacağım, biri bana kalacak. Her türlü ben yenildim bu durumda.
Satranç oynayın. Satranç oynarsanız bu hamleleri daha önceden görürsünüz.
O zaman ne yapayım? Yeniliyorum bari çok taş alarak yenileyim diyorum Şükrü. Şu ikisini birden alıyorum. İki taş alıp da ya başka bir hamle yok mu?
Bilemem.
Başka bir şey olmuyor mu? Oluyorsa söylesene bize. Şu ikisini birden alıyorum.
Evet, ben de bir tane alıyorum. Böylece
Başka hamle yoktu değil mi orada?
bir tane de alsaydım bu sefer ikisini alacaktım.
Kaçınılmaz.
Gene bir tane kalacak.
Her türlü yenecektin.
Her türlü şahmat.
Ben seni yenmeye çalışırken, strateji yaparken sen beni stratejiyle yenmiş oldun.
Evet.
Tebrik ediyorum Şükrü öğretmenim.
Şunu da veriyorum. Hayırlı uğurlu olsun.
Evet çocuklar.
Umarım siz de çok eğlenirsiniz.
Ay biz çok eğlendik, çok terledim.
Evet.
Evet çocuklarım, Nim oyununu beğendiniz mi? Eğer beğendiyseniz videoyu beğen butonuna tıklamayı unutmayın ve öğretmenim bu ajanda 2023-2024'te de çıkacak mı diyenler, evet çıkacak ve 2023-2024 ajandası için sizin fikirlerinize ihtiyacımız var. Bu ne demek oluyor öğretmenim? Benim şöyle sıra dışı bir düşüncem, fikrim var. Eğer bunu ajandaya koyarsanız var ya, bu ajanda çok tutar dediğiniz ne varsa yorumlara yazmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşene kadar Şükrü öğretmenim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.
Hoşça kalın.